Herkese merhaba, ben Hilal Tuncer, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok fazla sorulan bir soruyu uygulamalı bir şekilde göstermek istiyorum. Tabii ki konumuz yine ruşur taşı. Ruşur taşı maskesini çok fazla soruyorsunuz. Ruşur taşı maskesi nasıl yapılır, ne işe yarar diye. Şimdi ruşur taşı normalde peeling özellikli bir üründür. Fakat ruşur taşını çok sivilceli, aktif sivilceli ciltlere maske şeklinde uygulayabiliriz. İsterseniz kısacası biraz bundan bahsedelim.
Maske için malzemelerimiz limon, sirke de kullanabilirsiniz ama ben limon tercih ediyorum. Çünkü limon sivilceleri daha hızlı kurutuyor. Aynı şekilde daha evvel e, ufaladığım ruşur taşını bir kavanoza koymuştum. Hem kullanması böylelikle daha rahat. Maskeyi uyguladıktan sonra ruşur taşı markasının gül yağını kullanacağım. Cildi çok güzel nemlendiriyor. Aynı zamanda stresi azaltıyor. Çok faydası var gül yağının. Duymuşsunuzdur illaki. Şimdi e, maskemizi hazırlayacağız. Maskemizin macun kıvamına gelene kadar güzelce karıştıracağız. Şimdi maskemizden bir tatlı kaşığı tozumuzu, ufaladığımız tozumuzu alıyoruz kasemize. Üzerine limon, limonumuzu sıkacağız. Bunu göz kararı uygulayabiliriz. Çünkü dediğim gibi e, malzememizi macun kıvamına getirmemiz gerekiyor. Önce birazcık sıkalım, sonra karıştırdıktan sonra kıvamına bakarız. Şimdi maske, e, maskeyi biz kesinlikle peeling olarak önermiyoruz. Çünkü neden? E, cilt aktif sivilceli olduğu için cildimizi tahriş edebiliriz. O yüzden maskemizi yapacağız. Bir on on beş dakika kadar bekleteceğiz. Beklettikten sonra da bol su ile durulayacağız. Bu şekilde karıştırıyoruz fırça yardımıyla. Hem sürmesi de çok rahat olacaktır. Bu gözaltı morlukları için de aynı şekilde gözümüzün altına sürebiliriz. Yine aynı şekilde cildimizde bekleteceğiz. Kesinlikle peeling uygulamayacağız. Gördüğünüz gibi macun kıvamına geldi. Cildimize sürmesi rahat olacak. Saçlarımızı topladıktan sonra cildimize maskemizi uyguluyoruz bu şekilde. Özellikle dediğim gibi e, sivilce olan bölgelere uygularsak, ya bu bekletme süresi değişebilir. Yarım saat de bulabilir. Zaten bir yaklaşık beş on dakika sonra maskemiz hafif hafif kurumaya başlıyor. Ama dediğim gibi kesinlikle maskeden sonra peeling uygulamayacağız.
Ciltte yakma da yapmıyor. Gördüğünüz gibi şurada ufak ufak sivilcelerim var benim de. Haftada iki ya da üç kere uygulayabilirsiniz.
on beş yirmi dakika sonra bekledikten sonra bol, cildimi bol suyla duruladım. Çok fazla sıcak su değil, ılık suyla duruladıktan sonra da şimdi cildim nemlensin diye şu şekilde gül yağını uygulayacağım. Gül yağı aynı zamanda içilebilir. Aynı şekilde cilt lekelerine, strese birebirdir. Bir şekilde göstereyim. Genelde peeling yaparken de ben limonla yapıyorum. Çünkü beyazlatma etkisi daha fazla oluyor. Lekeleri açma etkisi daha fazla oluyor. Dediğim gibi yine bu şekilde videolarımız gelecek. Siz merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Ben cevaplarım. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.